Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta bildiğiniz eşyaları takas edebildiğiniz bir tane oyun eklentisiyle karşınızdayım. Eşyaları takas edebiliyoruz derken şöyle bir şey kastediyorum ben size. Örnek veriyorum, altı tane havucu özel çalışma masamıza koyduğumuz zaman bir tane elmas pantolonu elde edebiliyoruz ve daha bir sürü bir sürü bir sürü eşyaları da takas yapıp takas yapabildiğimiz eşyaları da gidip bakalım nerelerde kullanabiliyormuşuz. Bugün sizlerle bunları test edeceğiz. Bu videoda şöyle sizden sağlamından bin beş yüz like bekliyorum. İyi seyirler. Bizim meşhur köylerden birisine geldik ve bugün meşhur köylerde yanımızda kimse yok. Gördüğünüz gibi tek başımızdayız bugün. Ve hemen ben hiç zaman kaybetmeden şuradan birazcık da saman balyası falan toplamak istiyorum. Bugün bizim Tokzen birazcık işleri varmış. Tokzen yok bugün yanımda ve ben de tek başıma hazır dedim, böyle güzel bir içerik var. Hiç de zaman kaybetmeden videoyu göstereyim. Hemen şimdi abi şöyle bir Born abimize bir vuruyoruz. Daha sonra Born abi birazcık bizi kovalasın. Şöyle bir üç blok, eyvah burada bir sıkıntıya düşebiliriz. Hemen şuralara çıkayım ben en iyisi. Şöyle üç blok çıktık, tamam. Born abimiz geliyor. Born abimiz geldiğinde şöyle hemen bayıltalım bu abimizi. Hayır Born abi, hayır ya. Gene Born abi öldürürken boşluğumuza geldi. Born abinin üstüne atladık gene. Born abi bizi birazcık daha kovalasın. Bu arada az kalsın ölüyorduk. Şimdi bugün bizim birazcık fazla eşyalara ihtiyacımız olacak. O yüzden şu Born abiden çıkacak demir parçaları bizim birazcık işimize gelebilir. Bugün Born abiden çıkacak eşyalardan ziyade bir tık fazladan elması ihtiyacımız olacak. Umarım kolayca elmasa ulaşabiliriz. Şöyle tamam, güzel. Buradan birazcık eşyalarımızı topladık. Şimdi şuradaki madenci evine gidelim. Şu madenci evinden de birkaç parça bir şeyler alırsak bizi gerçekten çok rahatlatacaktır. Hemen şöyle girelim. Güzel, elmaslarımız falan var, altınlarımız var. Bunların hepsini bir toplayalım şöyle. Tamam, çok güzel abi. Buradan eşyalarımızı topladık. üç tane elmas, üç tane de demirimiz var. Artı olarak da on üç tane saman balyası var. Şimdi arkadaşlar bizim bu bahsettiğim oyun eklentisini aktif edebilmemiz için bizim ilk önce toplam kaçtı ya? dokuz tane crafting table olması lazım. dokuz tane crafting table içinde birazcık fazla odun lazım. Hemen bu odunları bir toplayalım. Daha sonra kendimize özel dönüştürücülü bir crafting table var. Onu yapacağız. Ardından da tek tek eşyaları dönüştürmeye başlayabiliriz. Hemen ben şuradan hiç zaman kaybetmeden birazcık daha toplayacağım. Ne kadar oldu? Bir kırk dört tane oldu. Şunları hemen bir çevirelim şöyle. Güzel. on bir tane crafting table'ımız var. Gayet yeterli olacaktır bu bize. Şimdi şöyle crafting table'ları koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi dönüştürücü çalışma masası diye bir tane özel masamız var. Elimde de bu şekilde gözüküyor. Allah bir dakika, bu şekilde de gözüküyor diyorum ve gösteremiyorum. Hatta şöyle yere atalım. Gördüğünüz gibi yerdeki görüntüsü de böyle bir şeylermiş. Hemen şimdi hiç zaman kaybetmeden ben tek tek eşyaları dönüştürmeye başlıyorum. Size gösterebileceğim ilk önce transfer edebileceğimiz bir tane eşyamız var. O da otuz iki tane ağacı bir tane elmas balta veriyor abi. Hemen şimdi şuradan otuz iki tane odun toplama vakti. Bu birazcık can sıkıcı hal alabilir, biliyorsunuz ki odun toplamak falan Minecraft Survival'da oynayan kişilerin yaptığı şeyler diyebilirim. Şuradan hiç zaman kaybetmeden birazcık daha toplayalım. on beş tane oldu bu arada. Daha neredeyse yarısına falan anca gelebildik. Şuradan bir dört beş ağaç daha kırsam yetecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir tane daha ağaç indirelim hemen. Daha sonra dönüşte de tek tek fidanlarını ekeriz bunların. Tamam, güzel. Şurada bir tane daha ağacımız var. Bu ağacı da topladım. Kaç oldu abi? yirmi beş olmuş ya. Aa, bir, bir iki tane daha falan lazım muhtemelen. Buradan hemen seni indiriyorum. Aslında bunun yerine direkt şu yandaki büyük ağacı el atsam daha güzel olabilir. Bu büyük ağaçta birazcık fazla şeyler vardı. Neyse neyse çok da zaman kaybetmeyelim artık. Gördüğünüz gibi otuz iki tane odunumuz var.
otuz iki odun da bize her türlü zaten işimizi görecektir. Şöyle arkadaşlar, Allah bir dakika, yanlış çalışmasını mı koyduk? Yok, normali koymuşuz. Şimdi otuz iki tane, aa bir dakika, bu ne? Vallahi bildiğiniz kazıklandık şu an. Ağaç dedikleri yoksa normal tahta olmasın. Bir dakika abi, şöyle ben bir toplayayım. Şöyle bir otuz ikiye tamamlayalım. Hop otuz bir, otuz iki. Heh, otuz iki tane tahtaymış. Ağaç çiziyordu. Meğersem tahtayla yapılıyormuş. otuz iki tane tahtayla elimize elmas baltamızı aldık. Şöyle demir baltayı artık atmanın vakti geldi. Şimdi bizim on tane de demir ihtiyacımız var abi. on tane demiri bulabilirsek de bir tane netherite verimlilik dört kazmamız olacakmış. Tabi ne kadar doğrudur çok da bir fikrim yok. Gördüğünüz gibi az önce bir tık kazıklandık ve ben bunu galiba alamıyorum abi. Evet, bu birazcık kötü oldu bizim için. Neyse, elimizde birazcık fazla odun var. En kötü yenisini craftlarız. Şöyle hemen yakınlarda bir yerlerde bir maden girişi varsa ben bir hemen madene atlayayım. Madene girdiğimiz zaman da birazcık demir, birazcık redstone, biraz daha elması ihtiyacımız olacak. Hepsini halleder, tekrardan yukarıya çıkarız. Şöyle bir, ha tamam, buralarda bir maden girişi var gibi duruyor. Hatta demirler bile var, güzel. Bu demirleri de toplayalım hemen. Tamam, on tane demir topladım. Şöyle bir şuralara bakayım. Eyvah abi, ben buraya girmesem benim için daha sağlıklı duracak gibi gözüküyor. Hemen şimdi şuradan çalışma masamızdan bir fırın yapalım abi. Fırınlık tahta, Allah tahta diyorum, kafaya bakın. Odunumuz yok ama bizim yaptığımız şeylere bakın. Elimde demir kazmalar var. Daha yeni taş devrine geçiyorum. Bu da ayrı bir komik gözüküyor gerçi. Artık zaman kaybetmemek için videolarda demir kazma falan almayı düşünüyorum. En azından daha kısa sürede daha fazla şeyi size gösterebileceğimi düşünüyorum. Ben de aynı fikirde olanlar varsa veya farklı bir yorum olan varsa da lütfen fikirlerini bana bildirmeyi unutmasın. Şöyle burada bizim eşyalarımız pişsin. Hatta bir dakika abi, o tahtalar bize lazım olabilir. Şuradan birazcık da kömür taşıyalım fırınımıza. üç tane kömür var. üç tane kömür de zaten yeterli olur bize. Şöyle hop alacağım. Tamam. dört tanemiz pişmiş bile. Ben hatta o ara hiç zaman kaybetmeden abi şuradan bir gene bir özel çalışma masası yapmak istiyorum. on altı tane yaptık. Güzel. on altı taneden de şöyle bir yapsak elimize yedi tane kalacak. Bu yedi taneyle de birazcık yapayım diyorum. on beş oldu. Tamam abi, çok güzel. En azından bir yerlere gittiğimiz zaman da ikinci bir crafting table yapabilecek eşyamız var. Hatta bir dakika abi, ben yanlış bilmiyorsam bir tane elmasa bize iksir veriyordu bu. Aynen, doğru hatırlıyormuşum. Bir tane elmas koyduğumuz zaman suda nefes alma iksirimiz oluyor ve gördüğünüz gibi abi kaç dakikası varmış? Şunun üç dakikası varmış. Bunu envanterimde tutsam benim için daha iyi olacak diye düşündüm. sekiz tane demirimiz olmuş. iki tane daha pişireceğiz. dokuz oldu hatta, çok hızlı pişiyor. Tabi maden fırınımız olsa kat kat daha hızlı pişecekti. Ancak yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bifteklerimize mide indirelim. O ara bir tane daha pişmiştir. Aynen, çok güzel abi. Şimdi on tane demir külçesini koyduğumuz zaman da verimlilik dört netherite kazma veriyor gördüğünüz gibi. Bu da bizim işimize baya baya yarar. Hatta elmasları falan kolaylıkla bununla bulabileceğimizi düşünüyorum. Bunu kırabilsem gerçekten benim için çok iyi olur derken bir dakika abi. La çalışma masası kazmayla mı kırılır ya? Yukarıda bir tane çalışma masamızdan olduk giderek. Bu da böyle kırılıyormuş. En azından biraz geç de olsa öğrenmiş olduk. Öyle aşağı doğru, Allah bir dakika abi. Sen değil, sen değil, sen değil. Hiç seninle uğraşmak istemiyorum. Normalde asla yapmamam gereken şeylerden birisini yapıyorum gene. Aşağı doğru bir anda hızlı hızlı kırmaya başladım. Bir tane mağarayı falan bıraktık hatta. Umarım hızlıca bir şekilde elmas falan bulabiliriz. Topraklara falan geldik. Y kaçı, Y otuzlarda takılıyoruz derken evet abi güzel. En azından düzgün bir yerlere indik gibi bir hissiyat var içimde. Hop, creeper patlamadan şöyle creeper'ı bayıltabilirsem. Abi patladı ya, tüh. Neyse, yapacak bir şey yok.
Şuradaki altınları toplayacağım, hazır buraya kadar geldim. Bir dakika, lapismiş o. Lapis'te benim herhangi bir işim yok. Yukarıda tavuk yumurtası bulabilseydik eğer ya on tane ya da yok yok pardon, galiba beş tane de, yalanım olmasın. beş tane tavuk yumurtasına da on altı tane pişmiş tavuk eti alabiliyorduk. Tabi ancak ondan öncesinde ben videoya girmeden biftek falan almıştım kendime. O da bize yetti. Abicim bir dakika, sen bir patlama. Neyse, patlıyorsan da patla, ne yapayım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama creeper'lar çok az blok patlatıyor. Onu fark ettim. Normalde kocaman delik açıyorlar. Ancak madendekiler de bu en azından ilk ikisinde creeper'lar bildiğiniz patlamadı gibi bir şeyler oldu. Bakalım abi, gene değişik değişik mekanlara gelmişiz. Y kaçlardayız? on dörtlerdeyiz. Şu an on üç, on iki, on bir. Tamam artık. Elmas katına geldik. Vallahi örümcek sesleri falan duyuluyor. Umarım örümcek seslerinin duyulduğu yerde güzel bir mağara bizi bekliyordur. Şöyle sese doğru gideceğim de ses nerede? Tam tepemize mi kaldı ya? Anlamadım ki vallahi sesi. Şöyle birazcık yukarıya çıkalım. Hop tamam, evet çok güzel bir mağaraya gelmişiz, harika. Heyecandan gidip çalışma masamızı bile koyduk oraya. Eyvah, çok fena vuruyor. Hayır, beni sakın zehirleme. Neyse arkadaşlar, şimdi fark ettim ki ben aşağıda kolay kolay elmas bulabileceğim gibi durmuyor. Hem de size eşyaların craftlarını göstermek istiyorum. O yüzden hemen şimdi şurada bir kendime çalışma masası yapacağım. Daha sonra komutla kendime birazcık elmas ve gereken diğer eşyaları alıp size en azından eklentide bizi nelerin beklediğini göstermiş olacağım. Dayı sen niye bakıp bakıp duruyorsun bana? Çekil bakayım şuradan. Çekil abicim. Hala beni ittiriyor bak. Çekil. Heh, tamam güzel. Şimdi şuraya give beybi Minecraft, hatta Minecraft'a gerek yok. Direkt şuradan diamond yazalım. Diamondlardan kaç tane alalım? altmış tane alalım. Bol bol elimizde kalsın. Şimdi arkadaşlar size göstermem gereken ilk craftımız şu. Bizim buraya bir tane elmas koyduğumuz zaman bana veren suda nefes alma iksiri, biliyorsunuz bunu zaten. Bunu göstermiştik. Bir diğer elmasla yapabildiğimiz craft'ta altı tane elması koyduğunuz zaman bize gördüğünüz gibi bir tane elmas kılıç veriyor ve keskinlik level kırk abi. Yani keskinlik kırk olması bir tık fazla. Keskinlik kırkın gücünü de şöyle test edelim. iki tane vurdum, üç tane vurdum. Bir dakika, bu abimiz de bize fena vuruyor yalnız. Hop, gördüğünüz gibi dördüncü de kolaylıkla bayıltabiliyoruz bu abimizi. Bu kadar da güçlü bir tane kılıcımız oluyor. Bizim birazcık da hemen şuradan bir redstone ihtiyacımız olacak. Redstone'lardan da kaç tane alalım? Bir on tane de redstone alalım. Redstone'lardan da arkadaşlar toplam beş tane olması lazım. beş tane koyduğumuz zaman aynen doğru hatırlıyormuşum. Gördüğünüz gibi güç beş yay veriyor bize ve bu güç beş yayı da bir dakika, bende ok mu varmış? Ha, ok varmış. Lan diyorum nasıl atabiliyorum falan. Gördüğünüz gibi güç beş yayı da bu şekilde elde edebiliyoruz. Ve son olarak da yanlış hatırlamıyorsam son olmaz lazım. Ee, düşüneyim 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 düşüneyim. Son olarak da altı tane havucu topladığımız zaman bunlar havuç mu abi? Şöyle bir toplayalım. üç oldu. Sen değilsin. Sen de değilsin. Ulan havuç verin bana ya. Havuç lazım. altı tane havucu crafting table'a koyduğumuz zaman da arkadaşlar bize bir tane elmas pantolon veriyor. Hemen size de onu göstereyim. Şöyle elmasları, Allah pardon elmas diyorum, kafaya bakın. Havuçları masaya koyduğumuz zaman elmas pantolonumuz bizim oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eşyaları dönüştürebildiğimiz bir sürü böyle farklı farklı craftlar mevcut. Eğer daha fazla craftları kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağlamdan bin beş yüz like atıp yorumlarda da fikirlerinizi bana bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.